Kargaların alet yapabildiğini biliyor muydun? Çoğu insan onları sıradan kuşlar sanıyor ama gerçek bambaşka. Araştırmalar bazı kargaların çubukları şekillendirerek böcekleri yuvalarından çıkardığını kanıtladı. Yani doğada kendi aletlerini üreten nadir canlılardan biri. Eğer bu inanılmaz bilgi seni de etkilediyse videoya bir beğeni bırak. Çünkü devamı daha da ilginç geliyor. Kargalar yalnızca alet kullanmakla kalmıyor, aynı zamanda karmaşık bulmacaları çözebiliyor ve sebep-sonuç ilişkisi kurabiliyor. Hatta deneylerde birbirinin adımlarını takip eden birkaç aşamalı problemleri çözdükleri görülmüş. Daha da şaşırtıcı olan onların sosyal hafızaları. Bir insan yüzünü gördüklerinde onu yıllarca hatırlayabiliyorlar. Yani bir kargayı kızdırırsan seni unutması pek mümkün değil. Bilim insanları kargaların zeka seviyesini yaklaşık 7 yaşındaki bir çocukla kıyaslıyor. Eğer yeni bir şey öğrendiysen hemen takip et çünkü daha çok şaşıracaksın.